Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bunu da sormadım mı olmuyor arkadaşlar. <laughs> Bizler iyiyiz çok şükür. Ramazan'ın bugün ikinci günü. İkinci günden hazırlığım ne? Dünden kalan biraz fasulyem vardı arkadaşlar. Yanına bulgur pilavı pişirdim. Şöyle getir de gösterelim. Şöyle fasulyem var arkadaşlar. Bunu ısıtacağım. Yanına bugün bulgur pilavı yaptım. Dün pirinç pilavımız vardı.
Teşekkür edeceğim size.
Pirincimiz yoktu, bulgur yaptım. Şöyle mercimek çorbamız var az bir şey. Burada salatamızı yapıyor arkadaşlar burada. Ben de hemen lavaştan ne yapacağım? Tost yapacağım arkadaşlar. Arada bir yapıyorum. Vallahi kahvaltılara süper oluyor. Sahurda falan yaparsanız çok güzel olur. Normal şöyle yuvarlak lavaş arkadaşlar. Kaşar peynirim var. Ve sucuğum var. Bizim kendi köyümüzün sucuğu arkadaşlar bu. Sizler tabii ki marketten alabilirsiniz. Bunu ne yapıyorum? Bu şekilde hazırlayıp tavada kızartıyorum arkadaşlar. Hiç tost makinesine falan koymuyorum. Şöyle isterseniz göstereyim. Getir kızım, yakın çekim yap istersen. Şu şekilde arkadaşlar sucuğumuzu, pişmiş sucuğumuzu tabii ki pişkin sucuğumuz. Önce pişiriyor. Sonra şu şekilde üzerine kaşarını gezdiriyorum arkadaşlar. Ve üstünü kapatıyorum. Bunu da tavada güzelce kızartıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Size de sucuksuz yapıyor mu?
Ama sucuklu da yapabilir, hiç fark etmez.
Tamam. İsmail'in canı tost istemiş arkadaşlar. Anne yapan mı dedi. Yani biz tost tadında olduğu için buna tost diyorum. Bilmiyorum artık börek mi denir ne denir ne olursa. Şu şekilde. Genellikle kahvaltılara yapıyorum arkadaşlar. Çayı koyuyorum. Çayımız olduktan sonra hemen bu şekilde yapıp kahvaltımızda yiyor. Dediğim gibi sahura çok güzel olur. Deneyebilirsiniz. Ve şu anda istendiği için, İsmail istediği için hemen şimdi biraz da fasulyenin yanına farklı bir yemek yapmak istemedim ayrıyeten. Bu da yanına ek olsun diye bunu yaptım. Yani yapıyorum daha doğrusu, yaptım derken şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda 3 tane oldu. Kaç tane çıkarsa zaten lavaşta.
Nasıl 3, 1, 2, 5 tane.
Şu 3, 5. Tamam, 5 oldu.
3 tane deyince.
Karıştı, kafam karıştı. Sucuğunu ne kadar koymak isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Şöyle hemen yapalım. Gülizar hemen çekimi durdursun. Salataya geçsin. Ben de bunları kızartayım arkadaşlar.
Şöyle 6, 7. Sucuğumuz bitene kadar yapacağım. Kalanı da zaten önemli değil. Sahurda yine
25 dakika var.
Ezene mi?
Hı hı.
Olsun. Kalmamış. Ezene de kalmadı arkadaşlar. Vallahi bugün ikinci gün. Yine iyi güzel geçti. Diyorum ya, kış günü olduğundan, vakitler de kısa olduğundan daha çabuk geçiyor arkadaşlar. Şunu da bir daha yapalım. Hemen kızartmaya alacağım. Anca zaten saatimiz gelene kadar kızarır. Çünkü bana diğer ocaklar da lazım. Yemekle çorbayı ısıtacağım. Pilavımız yine bitti. Evet, şunu da şu şekilde şöyle dökelim. Biraz da yağsından. Yine aynı tavada kızartacağım arkadaşlar. Şunu da şöyle şu şekilde. Evet. Tostumuz bu şekilde hazır arkadaşlar. Şu anda kızartılacak. Ben kızartmaya geçeyim. Burada da salatamıza devam etsin. Tavaya ayrıyeten yağımı aldım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle hemen atıyorum. Şunu da atalım. Burada öyle yakın çekmiyor. Şunu da şu şekilde şöyle. Bakın. Zaten ikişer ikişer hemen kızarıyor. Kızardı mı üstüne alıyorum. Yani değiştiriyorum böyle kızardı mı. Fasulyemi ocağa aldım. Çorbamızı da ocağa aldım.
Yarın da yağlama yapalım. Lavaş varken.
Ne yapalım?
Yağlama.
Şu kıymayla yapalım. Bu hazır lavaşla iyi olur mu da? Bana bir tane şey ver. Çatal ver bakayım.
Bak denerim.
Şu şekilde döndürdüm arkadaşlar. Güzelce gördüğünüz gibi kızarmış. Hemen alt üst yaptım. Böyle biraz da çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Acayip güzel oluyor tadı. Mutlaka sizler de deneyin. İsterseniz sahurda deneyin, isterseniz benim gibi iftara deneyebilirsiniz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi içi de bu şekilde tamamen peynirler güzelce erimiş. Şöyle ara ara bakalım. Tavamız ısındı mı hemen yanmasın arkadaşlar. Fasulyemiz de kaynıyor. Çorbamız burada ısınıyor. Gülüş getir kızım, hemen bir tane daha at. Hemen şuraya aldım arkadaşlar. Şunu da aldım. At kızım. Bırak. Hemen bir daha getir. Onu da at. Tersine.
Hı, pardon.
Ha öyle. Tamam bırak. Bu seferki lavaşlar daha büyümüş. Tavayı taşırıyor. Geçenkiler böyle değildi. Bunu da arkadaşlar ne yapıyorum? Güzelce şöyle ortadan bölüyorum. O şekilde tüketiyor.
Bakın hemen artık çabuk ısınmaya başladı. Hemen kızarır artık. Tava ısındı diye. Arkadaşlar bakın bu şekilde yaptım. Hepsini bitirdim. Şöyle içini göstereyim bakın sizlere. İçi bu şekilde. Kesimini de hep yapmayacağım. Şöyle ortadan bölsem yeterli arkadaşlar. Şu şekilde şöyle göstereyim. Bakın çok süper oldu. Hemen bir tane daha şuradan şey alacağım. Buna koyalım arkadaşlar.
İki tabak yapın da yetişelim.
İki tabak yapalım. Bir orada bir orada ulaşmasınlar. Normalde ben bunu nasıl kesiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu şekilde şöyle. Kesimini bu şekilde yapıyorum.
Dört böyle
Şu şekilde şöyle yapıyorum. Güzel oluyor. Ama şimdi sadece ortadan ikiye böleceğim.
Nasıl kesersin?
Çünkü vakit yaklaştı. Şu bir olsun tabağımızı. Şunları da bir yapayım arkadaşlar. Vallahi çıtır çıtır. Kenarları olsun. Çok aşırı çıtır değil ama tadı süper, efsane. Mutlaka sizler de yapın derim. Kalırsa
Çayın yanında.
sahurda yerler. Kalmazsa da ben yine sahurda biraz daha yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda yani tadı çok güzel. Ne tostun hayali ne böyle ne bileyim acayip güzel tadı var. Sizlere de tavsiye ederim. Bütün malzemelerimizi götürdük. Ezanımız az kaldı şöyle. Hemen şöyle koyalım. Hadi gidelim kızım. Ben şunu alayım, sen de diğerlerini al gel. Vallahi siz çorba içmiyorsunuz diye size kase getirmedim.
Bana doldurdum.
Babamla ben içiyorum. Al babam bu senin. Şu da kaşığı.
Dur bu ezan okunacak artık.
Değil mi?
Ezan okunacak durun.
Olmadı mı daha?
İsmail kaç.
Bekle bekle.
Bu da benim çorbam. Şöyle soframızı çek istersen. Bugünkü menümüz arkadaşlar bu şekilde.
Bu ne pişirdiniz de? Neymiş de bunlar?
Ay.
Ne mi?
Neye benziyor?
Anne şunu üstüme giydir giydir.
Allah ne verdiyse o. Dur giydireceğim anneciğim.
Ya yeter.
İsmail oraya mı oturacaksın?
Ya ya.
Oraya ben oturacağım.
O şu yandan.
Gel o zaman.
Şu sobayı kapatsam mı ki acaba ben?
Video çekiyorlar.
Bence de.
Sobayı kapatayım mı?
Anne, anne sobayı kapat kapat
Kapat kapat. Üşüyorum, donacağım ben.
Dur anneciğim bir dakika bir dur.
da. Anne
Sen
Recep hadi koş.
sobayı kapat kapat.
de koltuğunu giy üstüne.
Koş hadi koş.
Giydim de annemi giydim.
Şu yoğurdumuzu da şöyle koyalım.
Lan bir kes.
Otur hadi sen.
Arkadaşlar bugünkü menümüz de bu şekilde. Vallahi Ramazan ayı geldi, sofralarımız dolup taşıyor.
Recep.
Recep takırdım annem.
O zaman
Şerbet mi
Gelin.
ben giydir
içersiniz?
Gelin.
üstüme.
Önce şerbet katım sonra kola katım.
Kızlar.
Öyle otur Recep, öyle otur.
Otur oğlum otur gel.
Anne ön ya.
Videomu da artık kapatayım arkadaşlar.
Sonra kapatalım.
Bu az bir şey oldu ya, olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Anne ben bir tane top alayım.
Hoşça kalın.